da o yok. Tamam, olmasın da zaten görüntü zaten verilmez de Bebek sahilde az önce Ali abinin de söylediği gibi güpegündüz yani cinsel ilişkiden tutun açıklığa kadar koşturan çırılçıplak kadından orada yayılmış erkeğine kadar o kadar çok görüntüler sosyal medyada yayınlandı ki kimse espriye aldı. Bu da bence çok garip bir durum. Espriye alındı. Mesela Cem Yılmaz İzel'in Bebek şarkısını çık güzelim çık, ortaya çık, aşktan saklanmak ne demek? Mutluluğun formülü çok açık, bir sen bir ben deyip devam etti. Arkasından espriler, işte Erşan Kuneri senaryosu 2 diyenler, Erşan Kuneri bunu beğendi, yeni filmden adı da boğazında kalsın gibi, böylesi Erşan Kuneri'nin bile aklına gelmez diyenler bambaşka boya gitti. Esprisinden görüntüsüne habere kadar o kadar iğrenç gel abi, ne diyeceğim bilemiyorum. Sana bırakıyorum. Ha bu arada İstanbul Valinin açıklaması, olaydaki iki kişi gözaltına, konu hakkında soruşturma başlatıldı. Zanlıların da sabıkalı olduğu öğrenildi. Haber bu. Ali abi de bahsettiği gibi sonrası nasıl gelişir ne olur bilmiyorum ama Twitter'daki yazışmalarda kısaca alıntılarım bunlar Ali abi.
Şimdi bana mı öyle geliyor yoksa şey mi Aydın, senin merkezdeki okumadan mı? Bazen öyle oluyor ki 33 plak, 33'lük plak gibi konuşma var. Sonra birden hızlanıyor 45'lik plak gibi. Tır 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 tır.
Kesiliyor. Bana da kesiliyor.
Yani bir yayında bir
Bana da öyle geliyor da benden mi senden mi anlayamadım Ali abi.
tamam.
O yüzden şey yapamadım.
Seher Hanım'ın internet bağlantısından olabilir anlık verilerin değişmesi ama bazen oluyor ki gaza basıp konuşuyor. Cümleye yetişemiyor. Ya da bana öyle geliyor. Şimdi bu olaylar nereden bakarsan bak.
Seninki de bana kesiliyor. <laughs> Bilmiyorum.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Evet. Evet, iletişim kopukluğumuz var. Yani bu konudaki görüşlerimi programın başında da açıkladım. Bunların ben bu kadar tesadüfün üste gelmesinin bir planlı bir provokasyonun bir parçası olabileceğini, özellikle böyle müptelaların seçilmiş olabileceğini, yani kriminal tiplerin, yani alkol ve uyuşturucu bağımlısı olan, işte sabıkası olan tiplerin seçilmiş olabileceğini, yani bu Amerika'da olsa bu görüntü, Amerika'da sadece FBI değil CIA de işin içine girer. Bunların telefon kayıtlarını, görüşmelerini, kiminle irtibat kurmuşlar, bütün bu detayları araştırır. Bir piyon mudur bunlar yoksa hakikaten tamamen tesadüf mü olduğunu ortaya çıkarır, kamuoyunda aydınlatırlar. Ben önce Bebek'te sonra Ümraniye'de ki bu olayın bu cinsel ilişkiye sokakta açık havada giren porno çekenlerin tesadüf olamayacağını düşünüyorum. İşte gene şimdi bol miktarda gelir sağdan soldan yeni çekilmiş ya da eski çekilmiş ama bu algının bir parçası olarak yok şurada da soyundular, yok çıplak denize girdiler, yok çıplak parkta dolaştılar gibi. Yani bir iklim yaratılıyor. Bu iklim nedir? İşte Eskişehir'de parkta yoga yapanlar CİMER'e şikayet ediliyor, işte zabıta geliyor, polis geliyor. 2 gün sonra yoga yapan insan sayısı 10 katına çıkıyor. Yani ben bilerek birilerinin ülkeyi ve toplumu karıştırmak için bu eylemleri yaptırdığını düşünüyorum. O elimde bir veri var mı? Yok, sadece böyle bir endişe var içimde.
Yani sahne kıyafetinden, kadının sahneye çıkmasından, sokaktaki vatandaşın çırılçıplak koşturması, oradaki ağız alınmayacak görüntülerin sosyal medyada yayınlanması, yani bu kadar tesadüf dediğin gibi bir araya gelir mi? Bir şeyler dönüyor ama ne olduğunu zaten yorumlayan kendi içinde yorumluyordur Ali abi. Çıplaklıktan son aşamaya kadar buna da pes ettirecek görüntülerin de ortaya çıkması, hepsinin bir algı operasyonu mu bilemiyorum vallahi Ali abi. Yani insan şaşkınlıkla izliyor çoğu zaman. Durum bu. Daha fazla üstünde konuşmak istemedim.
Durum bu.
Evet.
Şimdi son yayınımızda